Nergis Hanım, şu anda siz tabii İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi'nin bir aynı zamanda üyesisiniz.
Evet.
Burada ticaret odasında şu anda mesleki standartlarla ilgili kuyumcular bir araya geldi. Bir toplantı var. Bu toplantıyı kısaca içeriğini açıklar mısınız? Yani bir değerlendirir misiniz? Toplantı nasıl geçiyor?
Aslında toplantı çok başarılı geçiyor ama şurada ben en çok konuşmalardan özet olarak çıkartabileceğim şu var. Bence biz bugün mesleğin gelecekteki standartlarını oluşturmak için buradayız. Bu ne demek oluyor? Bugüne kadar her zaman gündeme getirdiğim benim bir konu var ki meslek liselerinden yeterli eğitimli öğrencilerin çıkmaması, müfredat eksiklikleri vesaire. Şimdi biz bugün eğer bu standartları belirlersek ve bu müfredatın içine akredite edilip standartların içine konulursa buradan çıkacak öğrenciler 10 sene sonra sektöre zaten yeterli kazanmış olarak ortaya çıkacaklar. Ve bu bağlayıcı olarak meslek liselerinin önemini ortaya çıkaracak ki bugün bizim bence en büyük kanayan yaramız. Meslek liseleri bugün puan tutturamadığınız zaman hadi bir mesleğim olsun da şu bölüme gireyim, mezun olayım, sadece o bölümü bitireyim gözüyle bakılıyor. Bence çok yanlış, çok önemli. Her sektörün kendine göre detayları var. Bunları gündeme getirip biz bunu başarabilirsek 10 sene sonra kuyumculuk sektörünü çok ciddi bir noktalara getirmiş oluruz diye düşünüyorum. Bugünkü uygulama içerisinde oturan bir sistemin içinde bu uygulamaları adapte etmek biraz tabii o süreç sancılı geçecektir. Ama olmaz diye bir şey yok. Biz de bu konu için elimizden geleni yaparak bunu uluslararası standartlara getirmeye çalışacağız.
Genelde kuyum sektöründe bazı işlere adım atılıyor fakat sonuçlanmıyor bir türlü.
Evet.
Yani şimdi buna biz şey diyebilir miyiz? Buna adım atıldı, bu sonuca doğru gidecek mi?
Tabii ki kesinlikle, çünkü burada mesleğin en önemli kriterleri ortaya çıkmış oluyor.
Yani
Herkes birbirine iletişim haline geçecek. Dolayısıyla bir işe başlarken bütün aşamaları görmeden olaya adapte olmayacaksınız, olaya başlamayacaksınız. Bu çok önemli bir şey. Bugün en büyük sıkıntılardan biri cebinde belli bir bütçesi olan kişi kuyumculuk açabiliyor. Bu böyle olmamalı. Çok yanlış. Sektörü çok farklı bir boyuta götürüyor. Her gün yeni firmalar çıkıyor. Bir sene sonra, iki sene sonra bakıyorsunuz o firmalar yok oluyor. Bu meslek içerisindeki eksik bilgilerden kaynaklanıyor. Bu o standartları da oluşturacak. Belki yarın öbür gün o belgeye, bu bilgilere haiz olmayan kişiler dükkan açamayacaklar. Böyle de olması gerekir.
Evet, yani zaten kuyumculuk sektörü ayrı bir sanat istiyor, anlamak gerektiriyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Herkes, yani parası olan herkes bu mesleği yapamaz.
Olmamalı ve Hayrunisa Hanım bu konu hakkında bizi çok güzel bilgilendirdi ve tüm toplantı boyunca onu düşündüm. Gerçekten bizim sektörümüz birçok sektörden çok farklı bir sektör. Çok detayı var, görsel var, zevk var, İnce ayrıntısı çok var. Dolayısıyla biz bunu eğer belli bir kalıplara oturtturabilirsek, ki bunu bu jenerasyon yapmalı. Bundan sonraki jenerasyon bence bunu başaramaz. Çünkü eski teknikleri bu jenerasyon biliyor. Ben eminim ki kuyumculuk bizde bir üst kademeye çok daha hızlı tırmanacak. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.